Allah Allah.
Neden kalktınız yataktan? Dikişleriniz açılacak.
Ya vallahi hiç şaşırmam ki. Ah ben bu yaşa geldim zaten hiçbir şeyde dikiş tutturamadım ki.
<laughs> Ama olmaz öyle. Geçin şöyle oturun bari.
Ya sen böyle koluma girersen ben dünyanın öbür ucuna da gidebilirim yani.
Hı, evet tamam. Siz şimdi buradan kalkmayın. Ben size bir tekerlekli sandalye bulup geleceğim.
Ya ondan önce benim şu telefona bir şarj aleti lazım. Benim çok önemli bir telefon etmem gerekiyor ya.
Ha, nasıl yapalım? Benimkinde nedir?
E ben zaten o kadar numarayı aklımda tutsaydım benim burada işim ne?
Doğru. Bir bakabilir miyim girişine? Belki bulabilirim bir şarj aleti.
Yani şöyle bir şey vallahi bak büyük bir sevaba girersin. Yani o kadar söylüyorum.
Anladım. Çok önemli birisi aranacak.
Hay yok yok. Sen sakın öyle bir şey zannetme yani. Eğer numaranı verirsen seni de arayabilirim.
Evet tamam. Sen şimdi kalkma buradan. Ben sana şarj aleti bulup geliyorum. Tamam mı?
Tabii.
Tamam.
Ulan Şerif'in kurşunu bünyeye girdiği dakikasında sana ulaştı yani Fettah. Ya neydi bu Serhat'ın numarası ya? Allah'ım benim buradan kurtulmam lazım ya. Benim tüymem lazım bu hastanede.
Bana haber ver durumunu. Çok meraktayım. Dizin nasıl? Bu mesajı görür görmez ara.
Tamam, geliyorum hemen. Bir bakın bakalım, bunun olması lazım.
Vallahi olur. Allah razı olsun sana ya. Ya bir priz varsa bu yakınlarda.
Odanda var.
Ha.
Beni ameliyathaneden çağırdılar. Gitmem lazım. Siz de fazla gezinmeyin ayakta.
Allah Allah. Neyse.
Hangi Teksoy ya?
Teksoy yok mu şu Şerif'in pavyonda?
He bildim.
İşte o kabak gibi görünüyor kamerada adamın boğazını sıkarken.
Teksoy.
Ha.
Yapma lan. Hani şu dün gece kapının önünde ölü bulunan herif.
Ha o. Görünce hemen tanıdım. Sonra ama ne yaptım? Kopyasını aldım. Kayıtları da yok ettim. Polis falan geldi, kamera bozuk dedim gitti.
Lan ne çakalsın ha. Herifin donuna kadar alırsın sen artık.
O Allah'ın emri. Artık ağanın eli tutulmaz. Sen şimdi şunu al. Sağlam bir yere sakla. Ne olur ne olmaz. Teksoy tehlikeli adam. Üstünde durmasın.
Ne zaman arayacaksın Teksoy'u?
Sabah nöbetin bitince bana bak, gözün gibi bakacaksın ona.
Tamam tamam bakmam mı? Oğlum şu depoya bir baksana ya. Benim haplardan bulabilir misin bana? Hazır gelmişken.
Ya iş açacağım başıma sen bir gün ha. Tamam sen kalk bir çay iç, ben bakayım.
Aç ulan. Ha Serhat neredesin? Tamam hemen arabaya kap gel tamam mı? Ya hastanedeyim ben oğlum hastanedeyim. Tamam oyalanma. Ha? Ya tamam hayat memat meselesi diyorum Serhat. Bak sana bir şey diyeceğim. Gelirken yüzünü kapatacak bir şeyler al. Ya ne bileyim oğlum kepkiyi, ablanın fularını al tak bir şey tamam. Tamam bak bir de bana bir pantolon getir. Tamam. Bak şimdi beni dinle bak ben sana anlatacağım tamam mı? Serhat aldın mı?
Ayıpsın abi.
Lan oğlum.
Tereyağından kıl çeker gibi. Zaten herif uçmuş haptan. Burnunu kırmaya lüzum bile kalmadan güzel güzel verdi.
Ya oğlum vallahi sana helal olsun ya. Ya oğlum bu kamuflaj falan bak seni bu kalemun görse kıskanır. Sen böyle hasta ayakları bir şeyler bir şeyler ya.
Gerçekçi insanız abi biz.
Belli belli gördük. Vallahi şimdi yaktım çıranı senin Teksoy. Ah o halkayı senin burnuna geçirdim ulan. Ya hadi biraz bas Serhat ya bu nedir? Tamam hadi. Hadi. Ya imansız Serhat. Ameliyatlıyım ya sallama şu arabayı. Suzan ablaların evine doğru çek. Benim Gülizar'ı görmem lazım.
Ne oldu ki? Gülizar'ı ne yapacaksın abi bu saatte?
Neler olmadı ki neler.
Seni kim vurdu seni? Sen onu anlat hele. Flash diskin içinde ne var? Ne oluyor abi?
Bak olaylar şöyle gelişti. Ben onların eve gittiğimde battaniyeye sarılmış ceset buldum.
Ne?
Ya kafanı çevirme Serhat. Şaşıracaksan önüne bak şaşır. Hey Allah'ım sallama arabayı. Cesedi bulduğum zaman ceset ceset değildi tamam mı? Adam yaşıyordu.
Ne cesedi abi?
Oğlum dur. Aldık biz battaniyeyi Suzan abla, ben, Gülizar evden çıkardık. Tamam ben arabayı zaten kapıya çekmiştim. Arabanın bagajına tıktık biz. Sonra çıktık yola.
Ee?
Tamam Serhat arabaya çarpacaksın Serhat. Ya vallahi dikişlerim patladı ya.
Hastane. Hastane tabii. Ay, kafam kaldı ya. Ben bunu nasıl daha önce düşündüm? Heh. Alo. Merhabalar. Ben bir hasta hakkında bir bilgi almak istiyordum. Kendisi abim olur. Oraya getirilmiş. Tabii anlıyorum bilgi veremiyorsunuz ama benim annem kalbi var annemin. Çok çok merak eder, çok fenalaşır bilmezse eğer. Kendisi açık kalp ameliyatı oldu da o yüzden biz Ankara'dayız, gelemiyoruz. Ne olur bakın insaniyet namına. Fettah Günalan. Günalan. Evet bekliyorum.
Hı. Ayrılmış mı? Taburcu mu olmuş? İyi. Nasıl çıkmış gitmiş ya? Nasıl çıkar gider hanımefendi hasta bir insan elini kolunu sallaya sallaya. Yok yanlıştır o, siz bir sorun kat hemşirelerine birilerine. Ya dur kapatma! Nasıl bir kabus bu ya?
Ha. Uyudun sanmıştım ama telefonla konuşuyordun. Bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok.
Hemen yanında. Çay içer misin? Sana da çay koyayım. Peki aç mısın? Annem hiçbir şey yemedi dedi. Sana bir şeyler hazırlayabilirim.
Yok yok sağ ol. Ama çay iyi olur.
Tamam. Otur. Bak. Bence bunlara bir şans vermelisin. Annemin üzümlü kurabiyeleri. Çok iyiler. Babam hala cenaze işleriyle uğraşıyor. Yarın öğle namazından sonra defnedeceğiz. Sen nasılsın peki? Yani iyi değilsin tabii belli.
<clears throat> Yani <clears throat> tabii haliyle iyi karşılamadı aile. Ama onları da anlıyorum. Karşılıklı bir şok geçiriyoruz.
İnan bana çok üzüldüm ben bu duruma. Yani yıllardır varlığını bile bilmediğin babanı buluyorsun ve bulduğun anda kaybediyorsun. Kim bilir nasıl sarsılmışsındır.
Şaşkınım. Ömrüm boyunca da şaşkın kalacağım.
Gülizar, sen gelmeden önce Mehmet abi bu konu hakkında konuşmuştu benimle.
Hı.
Belki bilmek istersin.
İsterim. Ne dedi?
Her gün seni düşündüğünü söyledi. Seni hep sofrasında görmek istemiş, buraya getirmek istemiş ama bir türlü cesaret edememiş. Ölümün gücüne sığınıp çağırdım onu buraya dedi. Doğabilecek karışıklıklara karşı seni korumamı istedi benden.
Koruyabilecek misin peki?
Tabii ki. Ben babana söz verdim. Mehmet abi benim ikinci babam gibiydi.
Tasmasız köpek gibi aç gibi yaladım yuttum hepsini. Çöplükten geldim sanacak adam. Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.